yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi Kuşadası Kofan Avı. Arkadaşım Murat çok güzel bir kofana vurdu. Yaklaşık üç kilo üstü. Yanında gördüğünüz gibi bir mayıs balığı var. O da bir, bir buçuk kilo. Kefaller bir, iki, üç, dört, beş, altı kefal. Bir adet çupra. Bunu da ben yakalamıştım ekmekle. Ekmek içi dip dörtlü takımla. Geri kalan balıkları Murat zıpkınla vurdu. Bayağı bereketli bir av geçirdi. Mükemmel bir kofana. Mayıs balığı gördüğünüz gibi akya şöyle bir çizgi var. Kafasından kuyruğuna kadar. Evet. Herkese iyi seyirler.